Bir cuma günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlar. Evet, bugün videoyu biraz erken aldık. Şöyle piyasaları hızlıca bir değerlendirelim. Son durum ne? Altın 2300'lerde hala dolanıyor. Ufak bir tepki almış. Bitcoin 64.400'lerde, dün 63.000'lere kadar bir geri çekilme gördük. Çünkü 66.800 kırılmadı. Orada bir range'imiz vardı. Oraya dikkat çekmiştik. Günlükte dönüşler gelecekse oraya. Altcoin'ler game over tarzında bir yapıya sahip ama orada da pozitif gelişmeler var. Özellikle Total 3 ve Bitcoin dominansesi, yani Bitcoin dominansesi düşmesi çerçevesinde Total 3'e giren para miktarı biraz daha Bitcoin'in nazaran artacakmış gibi gözüküyor. Neyse ne, hangi coin'lerde fırsat var, piyasalarda son durum ne? Hadi gelin hep beraber bir değerlendirelim. Şimdi artık herkesin gözü dolar endeksinde olmak zorunda. Yani Bitcoin, altın, S&P, Nasdaq gözü şu anda dolar endeksinde. Dolar endeksi şu bandı yitirirse bizler için daha güzel bir gün olur. Bu 105.5 bandı. Buradan sonraki bir geri çekilme bizi nereye kadar götürür derseniz 104.8. Asıl önemli olan nokta bana göre 104.8. Yani Bitcoin, altcoin'ler, S&P, Nasdaq, altın falan filan hepsi yükselecekse işte şu bandın 104.8 bandının aşağı yönlü kırılmasıyla olacaktır diye düşünüyorum. Evet, altına şöyle bir hızlıca bir bakalım. Altında dediklerimiz aşağı yukarı tuttu. Buralar kar satışı 2400 dolar dedik. Aşağıda 2300 dolarlara emir koyabilirsiniz ama 2300 dolarların kaybedilmesi durumunda 2262 ve esnemeyle beraber 2180 bandına kadar geri çekiliyor. Yani çok büyük olay olmadığı sürece altın 2100 bandına biraz uğraması zor ama bu piyasalarda biliyorsunuz hiçbir şey imkansız değil. Şimdi geldik kriptolara, Bitcoin'e. Bitcoin'e demiştik ki hatırlarsanız tepemizde 73, aşağımızda 60 binler, 62 binler duruyor. Buralarda bir zikzak çizdi. M formasyonu aşağı yukarı hedefine geldi. Yani şurada bir M vardı. Bu M aşağı yukarı hedefine geldi. Hedefinde buralar olduğunu söylemiştim. Kaça kadar geldik? 59 bine, 57 bine kadar belki bir esneme yapabilir demiştik. Hala piyasada bir net bir dönüş sinyal yok. RSI'da da bir kırılım yok. RSI'da kırılım olursa bunu söylerim. Yani şöyle söyleyeyim. RSI'da günlük 54-55 bandı üzerinde kapanış görürsek evet, RSI'da kırılım gelmiş. Bunu eninde sonunda bir gün grafiğe yansıtır. Genel olarak öyle olur. Bunun dışında evet 64 binin üzerindeyiz ama şu 60 Demiştim hatırlarsanız 66.800'de bir ara range'imiz var. Burayı kırması lazım. Maalesef burayı kıramadık. Kırdığımız takdirde de yine 70 binlere doğru bir hareket yapacak Bitcoin var. Hocam ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Uzun vadede, orta vadede Bitcoin gideceği yer belli. Altcoin'de duranlar, Bitcoin'e yatırım yapmakta çekinenler ya da Ethereum'u alıp köşeye atanlar. Neyin hesabını yapıyorsunuz arkadaşlar? Bitcoin ve altcoin'lerin özellikle 2024'ün son çeyreğine kadar ve 2025'in hatta şöyle söyleyeyim 2025'in ilk çeyreğine kadar gidecekleri yol belli. O yüzden altcoin'ler kan gölüne dönmüş. Bitcoin düzeltmesini yapmış. Ethereum düşüyor. Kimse buradan ayı söylemlerini dile getiriyor mu? Yok. O zaman toplayacaksın. O zaman korkmayacaksın. Herkes korkarken sen bir yerlerden girecek. Hocam 57 bin. 57 bine gelirse. Ya bırak 50 bine gelsin. Ne olacak? Ne değişecek? Yine toplayacak Bitcoin. Yine altlar toplayacak. Merak etme. Yani. Şimdi birisi geçen yazmıştı. Hocam 57 bin gelecek demiştiniz aşağı yukarı. 74 bindeyken düşüşü söylediniz. Niye satmadınız dediniz. Ben onu Telegram'da da söyledim. Canlı yayınlarda da söyledim. Ben 2023'ün Mayıs'ından itibaren alsat yapmayı bıraktım. Güzel projelerde yerimi alıyorum arkadaşlar. Ben çok güzel kar getirmiş. Misal S'yi 2023'ün son çeyreğinde mi? 2024'ün başında aldık. Baktık 10 katı getirmiş 5 ayda. Allah bin bereket versin dedik. Yarı yarıya sattık. Hatta %70'ini sattık. Ama diğer projelerde al sat yapmıyorum. Yani Bitcoin 10.000 aşağı inmiş, 3.000 aşağı inmiş, 5.000 yukarı çıkmış. İyi, Bitcoin 80.000'e çıkınca da bütün altcoin'leri satayım çıkayım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani kar alalım falan filan. Yani ben belli bir seviyeye kadar tutacağım. O gün bugün mü bilmiyorum. Neyse şimdi şu altcoin'ler dedik ya, Bitcoin'e diyeceğimiz bir şey yok. Bitcoin'de bir formasyon yok. Bitcoin bize bir şey sinyal vermiyor. O yüzden yatayda arkadaşım Bitcoin. Yaptığı hiçbir şey yok. Bitcoin ve piyasalar bizlerle eğleniyor. Şimdi bizi asıl ilgilendiren, <laughs> evet, milyoner olmak isteyenlerin tablosuna bakalım. Total 3, Total 3 yani Bitcoin dışındaki parayı gösteriyor. Evet. Total 3'te ufak bir toparlanma var ama şuranın üzerinde kalıcı olamamış. 688. Bitcoin dominasyonuna bir bakalım. Burada durum ne? Burada güzel. Burada güzel. Geriye kaldı şu ayak arkadaş. 54.56 bandı. 54.5'u aşağı yönlü kırdık mı altcoin'ler sert hareket edecektir diye düşünüyorum. Başka ne diyebiliriz? Başka bir şey demiyorum. Hemen yorumlara geçelim. ASV, AVO. Evet. Şuradan bakalım hemen.
Game over yapmış, burada bir destek yapmış. Şu trend kırıldı mı çıkılacaksınız. Buradan denenebilir miydi? Denenebilirdi. Neden? Trende çarpmış. Ama trend aşağı kırıldıysa artık diyecek bir şey yok. Trendde ben yine yaklaşmam. Neyse. Şimdi başka bir formasyon var mı? Yok. Game over yapmış. Evet. 110. Yani bunu söylemiştim yani. %10'u piyasada. %10 piyasada bu fiyatlar eder mi? Eder. Mal boşaltacaklardı. Ufak bir mal boşaltma yapmışlardır. Piyasaya bazen geç ya bir şey diyemem hocam. Bunu kim sormuştu? Yeni projelerde Ece hocam, yeni projelerde çok fazla söz almak istemediğimi biliyorsunuz. Herhangi bir formasyon var mı? Yok. Hiçbir şey görmüyorum. Sadece buradaki güçlü bir desteğini görüyorum. Bunun dışında hiçbir şey görmüyorum. Büyük bir olasılıkla şu banda doğru bir zikzak yapar. Bu da 2.1 bandıymış gibi gözüküyor. AC'ye bir bakalım. Evet. Wow. Yani şuraya kaybetmesi kötü olmuş. Şu banttan sonra 8 bandından sonra. Arasayında dip var. Arasayında bunun hiç olmadı. Arasayında bir dip görüyorum. Bir dip görüyorum. Büyük bir olasılıkla şurayı tekrardan dener. Hatta denemiş mi diyebilir miyiz? Diyebiliriz belki. Yani hareketini bu noktadan sonra yapar. Bir bu, iki tane önemli range var bak. Bu AC'de iki tane önemli range var. Yükselişin önünde kapı gibi duran iki range'imiz var. Birisi burası 8 bir bandı, diğeri de 7. Yani buradaki hareketin ilk gideceği olası yer aşağı yukarı şurası mı? Aslında burası. Neyse evet 7.1 bandı. 7.1 bandı günlük bu. Bu fiyatlar eder mi? Ya bir de çok coin isim değiştiriyor. Bazen takip edemiyorum. Bu fiyatlar aşağı yukarı eder arkadaşım. Niye etmesin? Yani 100 milyon yani. Geride çekilebilir, yukarıda çıkabilir. Evet, hot coin hedef ne olur? Teşekkürler. Evet, o tabii bakalım ya. Hot'ta son durum ne? Hedef veremeyiz. Bu adam nereye kadar gider bilemeyiz. Coin'in bayılmasıyla, borsalarla alakalı. Ama şu tepedekileri çıkarmazlar. Onu söyleyeyim. Yani şu hotçu tayfasını buradan çıkarmazlar. Her tepede kalanı çıkartırlarsa borsalar nereden kar edecek? Evet. Hot sağlam bir düzeltme yapmış ya. Bak bir trend var bak. Burada hiç olmadı bir şeyler görebiliyoruz bak. Aşağı yukarı şöyle bir tablomuz var. Şuradan gelen bir tablomuz var. Bunun kırılım yeri de zaten 28 bandı diyor.
Başka ne diyebiliriz? Ya şuralar alım yeri aslında. 24 bantları alım yeriymiş. Hocam 20'ye kadar geri çekmiş. Geri çekilebilir arkadaşım. Geri çekilebilir ama 24'ün üzerine atması bir pozitif adım ama asıl pozitifi de ya asıl pozitif burada ya. Yani 24'ün üzerinde kalsın, ben başka bir şey istemem. 29'u da alır ilerideki bir gün buralara doğru gelir. Nereye kadar gidebilir? Yani şu ikili range tekrardan denenebilir. Ama bu ikili range güçlü bir range. Yani güçlü bir range arkadaşlar. Bu ikili range. Burayı alırsa ondan sonrasını konuşuruz. Burayı alırsa ne olur derseniz bir şey diyemeyiz. Burada bir W çeker. W'nin hedefi de 777 bandı falan olur. Evet. Başka bir şey diyemem. Arasayında dip var. Evet. Hocam oradaki tabloyu göreceğiz bu gidişte. Hocam oradaki, evet, hangi <laughs> tabloyu? Arma King, Bome ve NFP. NFP'ye bir bakalım. Hocam her video atıldığında bir kırılım oluyor. <laughs> Evet, bir kırılım geliyor mu? Bir kırılım geliyor mu? İyi yayınlar lütfen. Voxel'e bakar mısınız? Söylemiştim 22'lerden. Evet. Voxel'e bakalım Yasin hocam. Emin S'ye ne var? VIT var. Evet, şu VIT'i unuttuk bak. Elimde az bir şey bir VIT var. Geçen şeyde aldık da. Evet. Şöyle bir başlayalım. Yorumlara daldık bir an. VIT game over yapmış herkesin yaptığı gibi. Evet. %50 düşmüş. Şimdi tablo ne diyor? Tablo bir şey demiyor. Arasında bir de bir görüyoruz. Tablo burayı diyor. Bir burayı alsın bakalım 41 bandını. 41 bandını alırsa ondan sonrasına bakarız diyor. Bunun dışında herhangi bir şey görmüyorum. Bir gün VIT şu 7100 bandını aşarsa o zaman asıl hareketini yapar. Tabi arkasında kötü haber bilmem ne olmaması lazım. Yani market cap'i çok düşük. Yani bunu kara listeye alabilirler. <laughs> Kara listeye alabilirler. Neden? Market cap'i çok düşük. Binance sevmez bu tür şeyleri. Ya buradan vurduracaklar ya vurduracak. 1 milyar lira var. Bu fiyatlar uygun mu derseniz uygun. Ama yarın bir gün kara listeye de alabilirler. Bilmem neye de alabilirler. Şöyle. Bome'ye bir bakalım.
Bome düşeni kırdı dedik. Şurayı bir alması lazım ya. Bome yükselişe geçmesi için burayı alması lazım. Bunun dışında başka hiçbir şey demiyorum. Yeni proje hocam. Düşen trend kırılmış. Belki tekrardan yani şu trendi bir teyit ederse kötü. 38 bandını gösteriyor da. Şimdilik burada bir tutunsun. Yani şu bir bandı üzerinde kalıcı olsun. Sonra olur da 12-13 bandını alırsa hareketine, yoluna devam eder diye düşünüyorum. NFP. Evet, şöyle bir kanal var. Bu kanalın hala kırılmış değil. Alt bandından tepki yiyor, yukarıdan da satış baskısı yiyor. Bakın şöyle uzatalım kanalımızı. Bunun dışında şurayı bir indirelim şöyle. Buranın üzerinde kalıcı olursa pozitif olur. 500 bandı, 500 bandını kıramazsa aşağılara doğru yine nere var? 36 var. Pardon, 39 bandı var. Kademe kademe gider. Evet, arasında dibin dibini yapmış ama dönüş sinyali arasayda bile yok. Hala trendi kanalda kırmamış zaten, görüyorsunuz. Başka bir şey diyemem artık. Hiçbir şey diyemem. Evet, bir bandından gelmiş 36-39'a kadar. Ondan sonra biraz yükselmiş. Temiz tablo, bir hızlı yorumladık. Evet. Bir kırılım geliyor, merak etmeyin. Ne yapalım, sizi heyecana sokmaya çalışıyoruz. Kimdi o? <laughs> Fale. Evet. Heyecan yaratmak zorundayız. Yani ne yapalım, öldük bittik. Tasılara toplayın arkadaşlar. Altcoin'ler bitti. Bu oyun bitti. Ayrı geçmiş olsun desek hepiniz zaten gaza gelmiş durumdasınız. Bu ara gazı da benden bekliyorsunuz. Beklemeyin. Yani insanlarda heyecan yaratmak zorundayız. Evet, ARKM'ye bir bakalım. Voxel var. Evet. Ondo'yu da söyleyeyim. Evet, Voxel'e bir bakalım şu. Voxel buralar kar satışı demiştik. Evet, orayı aşamadı. Bir türlü, bir türlü aşamadı. Ondan sonra game over yapmış. Şimdi haftalığa bir bakalım. Şimdi haftalıkta daha iyi. Tabloyu net bir şekilde görüyoruz. Haftalıkta diyor ki şimdilik diyor ben şu bantları vermiyorum diyor. Yani 26 ama aşağımda da neresi var diyor 22. Buralar beni o kadar alakadar etmez diyor. Başka başka. Haftalık arasayını indirmiş. Güzel yani şu aşırı alım noktasından biraz çıkmış. 49.50'ye kadar indirmiş. Bu çok güzel. Ya şuradaki range'i alabilecek mi? Tabii buradan oraya gitmesi zaten %80 bir kar da. Ya şöyle diyebiliriz. Yani 27 bandı üzerinde kalıcı olsun şimdilik. Bu yeter. Ondan sonra kendi yolunu bulur diye düşünüyorum. Hatta haftalıkta bir trend de yapmış diyebilir miyiz?
Yani şöyle bir saniye trendimiz. Yani aşağı yukarı bu trendin tamamlayacağı yer 22-23 yani. Şu iğneleri tamamlarsa buraları gösteriyor yine. Bunun dışında herhangi bir şey görmüyorum arkadaşlar. Evet, M harfi çizmiş. <laughs> Yok, herhangi bir formasyon yok. Şimdi Ondo. Ondo'ya da bir bakalım. Ondo gidiyor. Hala gidiyor arkadaşım. Hiç durmak yok. Yola devam demiş Ondo. Bunun grafiğini biraz şeye benzettim. S'ye benzettim. Bir şey diyemem ya. Tablo bunun neresini yorumlayabilirim ki? Şuraya ara range atabilirim en fazla. Haftalıkta. Günlüğe bir bakalım. Evet. Günlükte hiç olmadı bir şeyler görebiliyoruz. Yani buraları 67 bandını kaybetmediği sürece bir sıkıntı yok. Red yediği yer bir bandı. Bir bandı. 95'te var da. Yani bir burası. Bir de burası arkadaşlar. İki kaç burası? 86 mı? 87 band. 87 band. Bunun dışında başka bir şey yok. Arasında herhangi bir şey görmüyorum. Bir formasyon var mı? Yok. Bakalım yani. Sei demişken Sei'ye bir de bir bakalım ya. Sei 60'ları biraz destek yapıyormuş gibi geldi. Evet. Buraları bir tekrardan desteğe gönderiyor. Bunun dışında Sei'de de herhangi bir tablo yok. Bir formasyon yok. Arasında dip demiştik hatırlarsanız. Dip verisi var dedik. 47 bandının. Buradan yukarı attı ama şu bölgeyi alamamış maalesef. Şurada bir ara range kısmımız var 68 bandı. 68 bandını alırsa gözünü 75-76 bantlarına doğru çevir. Bugün bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.